Kamulaştırma istemiyoruz. Kamulaştırma istemiyoruz. Kamulaştırma istemiyoruz.
Şu anda e, önceki meclis toplantısında yapılan açıklamalara bir itiraz davası açmaya hazırlanıyoruz. Çünkü önceki meclis toplantısını takip eden arkadaşlar da olmuştur. E, orada e, restore edilmiş yeni durumdaki bir evin çok çok eski bir fotoğrafı gösterildi ve bu zaten yıkılmak üzereydi. İşte gelip geçenler için tehlike arz ediyordu. E, işte tinerci yatağıydı, işte biracı yatağıydı türünde açıklamalarla e, kamuoyu aslında yanlış bilinç, bilinçlendirilmeye çalışıldı. Biz de e, o evin yeni hallerinin tüm fotoğraflarını sıraladık. E, bir blog sitesi açtık. Oradaki kare kodu okuttuğunuz zaman zaten siz de bütün e, fotoğraflarına erişebiliyorsunuz. Şu an aslında e, adli sürecin başındayız. E, adli sürecin başında şöyle sıkıntılar var. E, şimdi belediye e, bir adada kamulaştırma kararı çıkartmış fakat adanın bundan haberi yok. İşte nedir? Mesela yirmi yedi numara çağrılıyor. Ondan sonra kalkılıyor otuz yedi numara çağrılıyor. Ee, size kağıt geldiği zaman on beş gün içerisinde pazarlık yapmanız gerekiyor. Ee, fakat e, bu on beş günden sonra otuz günde kamulaştırma açma davası açma hakkınız var. Şimdi parça parça olunca bu insanların bir araya gelmesi mümkün değil. Çünkü bu aradaki on beş günlük ve artı otuz günlük süreç hep kayıyor. Öyle olunca insanların evleri ellerinden teker teker alınıyor. Bizim e, talebimiz aslında açık ve net. Şurada da yazdık, hani e, biz kamuyuz, kamulaştırma istemiyoruz. Çünkü burası çöküntü alanı değil. Dediğim gibi üç beş kuşaktır burada yaşayan insanlar var.
Yaklaşık yirmi yıldır Büyükşehir Belediyesi'nin kamulaştırma alanı olarak nitelen, nitelen, nitelendirdiği bir, bir alanda yaşıyoruz şu anda biz. Bu psikolojik baskıyla ne yazık ki evlerimizde hiçbir tadilat yapamadık yıllarca. Hiçbir e, çivi dahi çakamadık. E, neticede bu gördüğünüz evler bu hale geldi. Ne Kültür Varlıkları Koruma Kurulu ne Büyükşehir Belediyesi e, bize bu konularda hiç yardımcı olmadı. Şu ev şu anda yıkılmayı bekliyor. İnanın kimse ilgilenmiyor ve ileride yıkılmış olan e, eski evler var. E, Koruma Kurulu'nun e, tescil ettiği binalar var. Bu binalar göz göre göre yıkıldı ve belediye şu anda oralara kendi beton binalarını inşa etti. Burada yani yapılması gereken şey aslında e, burayı Odunpazarı'nın kendi tarihi, kültürü, kültürüne uygun bir şekilde E, dizayn edip e, buradaki halka destek olup e, uygun şekilde restore edilmesi bu binaların. Bu şekilde kültürümüzü koruyabiliriz. Odunpazarı kültürünü bu şekilde yaşatabiliriz. Ama ne yazık ki Büyükşehir Belediyesi bize bu konuda hiçbir şekilde destek olmuyor.
Madem buranın dışarısı bunlara uygun değil, bize bir imkan tanısınlar. Burada komşularla beraber hepimiz hepsini bunlara uydururuz. Heh, eşit olarak yaparız. Bir imkan tanısınlar. Tamam, burayı yeri güzel olduğu için zorbalıkla, baskıyla hiç kimse kimseden bir şey yapamaz. Ben kırk beş senemi vermişim buraya. Ben daha acı konuşacağım da çünkü içim yanıyor. Heh, daha acı konuşacağım da konuşamıyorum. Lütfen Büyükşehir Belediyesi buna bir çözüm getirsin. Buradaki arkadaşları mağdur, mağdur etmesin. Çünkü biz çok üzgünüz. Ben buraya hayatımı vermişim. Adamı önce bir toplu halde çağırırsın. Arkadaş biz bu adayı istimlak edeceğiz. Böyle bir durumumuz var. Birer birer böyle bir şey yapmıyor. Birer birer vatandaşı yakalıyor. Birer birer gelip burada sıkıştıra sıkıştıra. Yok arkadaş, böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok.
Şunu özellikle iletmek istiyorum. Bu binaların bu şekilde viran olmasının sebebi tek belediye ile kültür müdürlüğüdür. Buralara çivi çakmasına, çakılmasına müsaade etmediler. Senelerden beri. Bu binalar bu hale gelmezdi. Buraların içinde hep insanlar oturuyordu. Şehrin merkezi burası. Arkadaş buraya çivi çakmazsan ne olur burası işte. An böyle olur, viran olur.
Hoca çeşmeye gider diyor da gider diyor. Geldiler kendileri mesaj geldi. Gelin Murat, gelin. Arkadaşlar gelin.